B T C Haber ekranlarından merhabalar. Bugün on yedi Ekim Pazartesi, kripto para piyasaları haftaya nasıl başlayacak? Haftada risk iştahı nasıl şekillenecek? Tüm bunları konuşacağız birazdan uzman konuğumuzla. Konuğumuzu davet etmeden hemen önce hatırlatmalarımızı yapmak istiyorum. Programı interaktif yapıyoruz efendim. Dolayısıyla soru ve yorumlarınızla lütfen programımıza sizler de katılın. Sorularınızı Erkan Bey'e yönlendireceğim uygun yerlerde. Bununla birlikte burada hem ben yayınlar yapmaya çalışıyorum hem sevgili Emirhan'ın yayınları oluyor. Sizin sorularınızı da konuklarımıza yönlendirdiğimiz. Bunları da kolaylıkla takip etmek için e, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın lütfen. Daha kolaylıkla takip edebilirsiniz diyelim ve Erkan Öz'ü davet edelim.
Merhaba.
Erkan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu anda kripto para piyasalarına baktığımda çok kötü bir seyir görmüyorum. Açıkçası zaten son zamanlarda dar bir bant aralığında seyrediyor.
Evet.
Volatilitesi çok yüksek zamanlardan geçmiyoruz. Biraz daha küresel piyasanın, geleneksel finansın dinamiklerine uyum gösterdiği bir süreçten geçiyoruz. O yüzden dilerseniz biz de önce e, küresel piyasaların dinamiklerine bir bakalım.
Hı hı.
A B D'den enflasyon verisini karşıladık. Beklentilerin üzerinde geldi. Beklentilerin üzerinde gelmesi de faiz artırım patikasının aynı hızda ve güçlü bir şekilde devam edeceği işaretlerini verdi bize. Siz nasıl okudunuz, isterseniz buradan başlayalım.
Evet. Şimdi e, bu verinin gelmesinden sonra tuhaf hareketler oldu piyasalarda. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum ve tuhaf olaylar oldu bu Perşembe ve Cuma günleri. Oradan e, işte bizim için e, küresel piyasalarda nasıl bir durum var, e, onu tespit etmeye çalışalım biraz. Senaryoları ortaya koyalım. Şimdi o gün ilk önce bu veri beklentilerden yukarı açıklanınca doğal olarak piyasalarda satış oldu. Ama sonra o satış birdenbire tam tersine döndü, ciddi alım noktasına gitti. Ee, ve bu tarz gün içinde bu kadar çok e, değişim, volatilite olması e, durumu e, ancak böyle iki bin yirmi Mart ayı çöküşü, işte iki bin sekiz çöküşü, e, iki bin krizi ya da hatta bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinde görülen olaylar bunlar. Yani bu kadar gün içinde tuhaf hareket. Şimdi biz onu o gün olumluya dönünce hani piyasa bunu, enflasyonu aslında işte hani digest etti, sindirdi, çok kötü bir şey yok diye yorumlarsak burada yanılmış olabiliriz. Yani piyasanın içinde muhtemelen türev işlemler tarafında büyük e, ne diyelim yanlış pozisyonlanmalar, ters pozisyonlanmalar var ve bunların belki de kapatılması ya da kurtarılmaya çalışılması hareketleriyle karşılaşıyoruz. Yine tuhaf olan olaylar mesela Amerikan borsaları yukarı giderken borsa e, V I X endeksinin de yukarı gitmesi. Halbuki tam tersi olması lazım. Yukarı giderken korku endeksinin düşmesi lazım. Ya da tam tersi düşerken V I X endeksinin düşmesi. Bunları da yaşadık son e, günlerde, geçen hafta. Bunlar da işte böyle e, aslında çok ciddi erimelerin olduğu dönemlerde yaşanan şeyler. Bir başka tuhaf olay geçen hafta İsviçre Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası'nın kendine açtığı swap hattından altı milyar doların üzerinde bir kullanım yaptı. Bir önceki haftada üç milyar dolar kullanım yapmıştı. Bu neden tuhaf? Şimdi Credit Suisse'in batmasıyla ilgili dedikodular var. E, acaba ona yardım için mi yapıyor e, diye bir dedikodu var piyasalarda. Ama yine de tuhaf çünkü İsviçre Merkez Bankası İsviçre ekonomisinin boyutunu da göz önüne alırsak dünyanın en kuvvetli döviz rezervlerinden birine sahip. sekiz yüz elli milyar dolar. E bu sekiz yüz elli milyar dolar kendi rezervi varken neden Fed'den dolar swap'ı kullanıyor? Muhtemelen e, bono piyasalarını daha da fazla karıştırmak istemedikleri için. Çünkü İsviçre'nin rezervinin yüzde otuz dokuzu dolarda, fakat merkez bankaları öyle e, sizin benim gibi banka hesabında doğrudan dolar tutmaz. Dolar bono olarak, dolar tahvil olarak o varlıkları tutar. Yani buradan daha fazla dolar bonosu satmasın diye muhtemelen Fed İsviçre Merkez Bankası'na iki haftada dokuz milyar dolardan fazla, dokuz nokta üç milyar dolar kadar bir swap'la kaynak aktardı. Bu arada Credit Suisse'in de varlık satışı yapacağına dair haberler çıktı. Financial Times'taydı zannediyorum. dört buçuk milyar dolar kadar elindeki varlıklardan ya da çeşitli iş kollarından satış yapacağı ve e, personelin de yaklaşık altı bin e, adedinin işine son vereceği şeklinde, elli bin personelin altı bin personelin. Bunlar bize şunu gösteriyor. Fed bono piyasalarındaki durumdan endişeli. İsviçre Merkez Bankası'nın ayrıca bono satmasını istemedi. Ayrıca Credit Suisse de her ne kadar yöneticileri e, iyiyiz, hoşuz, bir şey yok dese de bir şeyler var e, ve burada bir e, değişiklikler yapılıyor. Yani bir sermaye açığı var dört beş milyar dolar kadar söylediklerine göre, haberlerde belirtilene göre ve bunu kapatmak için işçi çıkarmaktan varlık satışına kadar çeşitli yöntemler kullanıyorlar. Bir diğer çok tuhaf olay Bloomberg'ün, aynen başlığı okuyorum. Fed'in bir sonraki krizi A B D hazine tahvillerinde hazırlanıyor.
Bu kadar net bir başlıkla Cuma günü bir haber yaptı Bloomberg gibi bir yayın organı. Haberin içeriğine baktığımız zaman diyor ki Bloomberg, yani volatilite yükseliyor. Yani piyasadaki e, fiyat oy, oynaklığı tahvil piyasasında, bono piyasasında. Bu aynı zamanda korkunun yükseldiği anlamına geliyor. Likidite kuruyor, yani alıcı yok. Koskoca Amerika'nın e, borç marketinde, bono piyasasında alıcı yok. Ve hazine ihalelerine gelen teklifler bile artık bir endişe konusu haline geldi diyor. Bunu da Yellen'ın yine bir tuhaf hareketiyle birleştirmek lazım. Ee, zannediyorum çarşamba günü gibi bir e, zamanda Yellen dedi ki piyasalarla ilgili hiçbir endişem yok. Sonra da bir gün sonra dedi ki Amerikan e, hazine tahvilleri, bonoları piyasasındaki likidite kuruması beni çok endişelendiriyor. İşte bu da başka bir tuhaf hareket. Bunlar da bize şunu gösteriyor. Yani İngiltere'de başlamış olan hadise, yani bu uzun vadeli İngiliz tahvillerindeki büyük sert düşüşler ve bunun işte emeklilik fonlarını batma noktasına getirmesi, bu acaba yayılır mı derken bunun Amerikan piyasasına bile yayılmakta olduğunu görüyoruz. Gerçekten e, volatilite endeksi, yani bu Amerikan bono piyasasındaki volatilite, yani korku endeksi, move endeksi şu anda yüz elli üç puan civarında. Bu bize neyi anlatıyor? iki bin yirminin en kötü zamanında Mart ayında bu yüz dokuz puandı. iki bin yirminin bir buçuk katı şu anda Amerikan bono piyasasında volatilite var. E, likidite kuruyor gerçekten.
Ki iki bin yirmi demenizin de sebebi Covid pandemisinin başlangıcı değil mi?
Evet. Şöyle, yani iki bin yirminin Mart ayı, yani o piyasa erimesi olup da herkesin paniğe kapıldığı, herkesin kaçmaya başladığı zamanın bir buçuk katı şu anda bono piyasasında korku endeksi e, fiyatlıyor, yani gösteriyor şu anda bir buçuk katını.
Hı hı. Evet.
iki bin sekiz krizinde bu iki yüz on dört olmuş zirvede. Ama bu şu anda orada ciddi sorun olduğu anlamına geliyor. Yine bono likidite endeksi diye Bloomberg'ün bir endeksi var. O da iki bin yirmideki o panik e, zamanının hemen üstünü gösteriyor. Yani o, o zamanki likidite kurumasının da üzerine çıkıldığını gösteriyor.
Evet.
Ve son olarak e, bir, bir tuhaf haber daha, bunları tamamlayan Reuters yine Cuma günü şöyle bir haber geçti. Amerikan hazinesi büyük bankalara sordu. Bonolarla ilgili sıkıntı var mı? Biz bono satın alalım mı piyasadan diye. Yani bütün bu haberleri bir araya getirdiğimiz zaman piyasaların şu anda bugün itibariyle fena bir başlangıç yapmadı. Senin de söylediğin gibi harika. Yani Bitcoin e, bildiğimiz bant içinde dolaşıyor. Çok ciddi bir satış yok. Bazı altcoin'lerde e, yüzde bir ikilik yükselişler var e, büyüklerinde. Piyasa fena gözükmüyor ama yani zeminin altında çok ciddi olaylar hala devam ediyor.
Evet.
Ve bugün e, İngiltere Merkez Bankası'nın bu cuma günü sona eren bono alımlarının e, ertesindeki ilk şimdi iş günü. Şu anda iyi gözüküyor. Hem Amerikan piyasasında hem e, İngiltere piyasasında bono faizleri düşüyor. Yani demek ki bono alımları var. E, bono değerleri yükseliyor demektir. Ama bu ne kadar devam edecek? Yani İngiltere Merkez Bankası'nın müdahalesi olmadan İngiliz bono piyasası ya da diğer piyasalar nasıl hareket edecek? Bunu çok iyi takip etmemiz gereken bir dönemdeyiz. E, yukarı hareketler e, gördüğümüz zaman piyasada, e, bunu uzun zamandır söylüyoruz, çok hemen heyecana kapılmamak gereken bir ortam olduğunu bu bize anlatıyor. Çünkü özellikle bono piyasasında, hele hele de Amerikan bono piyasasında hakikaten tuhaf, çok görülmeyen e, olaylar hala olmaya devam ediyor.
Evet.
O yüzden yatırımcıların, özellikle küçük ve deneyimsiz yatırımcıların son derece dikkatli olması gereken yine bir hafta ile karşı karşıyayız.
E, tam onu soracaktım. Bıraktığınız yerden devam edeyim o zaman. Şimdi bunu söylemeden önce izleyicilerimizin de yorumlarına bakıyorum elbette. E, şimdi Fed ne zaman genişlemeye başlar? E, Bitcoin ne zaman yükselmeye başlar? Vesaire gibi sorular tabii ki bize her zaman geliyor. Ama e, yanılıyorsam lütfen siz beni düzeltin ama sanki bu olaylara biraz daha geniş perspektiften bakmak lazım. Biraz daha finansal okuryazarlığı ilerleterek bakmak lazım. Çünkü biz burada izleyicilerimize e, işte tamamen farazi söylüyorum, altını çizerek söyleyeyim. Fed iki bin yirmi üçün işte X ayında genişlemeye başlar desek de bu çok doğru bir yorum olmayacak. O yüzden biz buradan anlatmaya çalışıyoruz hangi koşullar oluştuğunda Fed genişlemeye başlar diye. Lütfen işin o kısmını takip etmeye çalışın efendim diye böyle kısacık bir not düşmek istedim. Devamında şunu sormak istiyorum size. Ee, çok tuhaf olaylardan bahsettiniz. Bu kadar tuhaf olaylar çerçevesinde yatırımcı elbette yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte nasıl hareket etmeli, yönünü nasıl bulmalı, neye bakmalı onu sorayım size.
Bunu e, iki bin yirmi ikinin başlarından itibaren e, söylüyorum ben. Bu sene çok para kazanma senesi değil. Özellikle dediğim gibi çok deneyimi olmayan ya da bilgisi olsa bile piyasaya çok vakit ayıramayan yatırımcılar için. Yani bu sene siz sermayenizi korusanız, hatta doların enflasyonuna katlansanız ve sermayenizin erimesini bir şekilde engelleseniz bence yatırımcı olarak, hele de çok deneyiminiz yoksa son derece başarılı olursunuz. Yani çok profesyonelsinizdir, bütün vaktinizi buraya ayırabiliyorsunuzdur. O zaman çeşitli mekanizmalar kullanarak bu ortamda para kazanmaya çalışabilirsiniz. Özellikle nakitte ve özellikle dolarda duruyor olmak, yani pozisyonun çoğunluğu açısından, yani tamamı olması da gerekmiyor bunun. E, bu sene sizi bayağı e, koruyan bir hareket oldu zaten. Biz e, işte dediğim gibi senenin başından beri bunları söylüyorduk. E, şu anda da bunu değiştirecek bir ortam pek yok. Fed ne zaman işte piyasa tabiriyle yabancıların dediği gibi pivot yapar? Bunda önemli bir değişiklik var arkadaşlar. Normalde Fed'in bir şeyler kırıldığında durması ve geri dönmesi beklenirdi. Normal durum buydu. Yani iki bin on dokuzda mesela e, Eylül ayında, Ekim ayında repo piyasası kırıldığı zaman Fed hemen tekrar Q E yapmaya başlamıştı. Faiz indirmeye başlamıştı. Ama bu sefer son iki haftadır yine e, Fed'in faiz kararı veren bu F O M C e, üyeleri e, çok değişik açıklamalar yaptılar. Dediler ki e, uzun süre faiz artışları devam edecek, uzun süre faizler yüksek devam edecek, bunlar normal. Ama dediler ki bazıları kriz olsa bile faizler düşmeyecek. Hatta işte bu en şahin olan e, Loretta Mester, Cleveland Fed'in başkanı, kriz olsa bile arttırmaya devam edeceğiz dedi. O yüzden bir şey kırılsa ya da benim tabirimle dünya ekonomileri duvara çarpsa bile e, Fed'in ne yaptığını bakmamız lazım. Evet, bugün böyle konuştukları halde bir şeyler kırıldığı zaman dönebilirlerdi. Bunu yapmadıkları bir şey değil. Mesela e, iki bin sekiz krizinde e, kurtarma paketleri açıklanmadan iki gün önce Amerikan Hazine Bakanı Hank Paulson diyor ki bir daha asla Wall Street'te kurtarma yapmayacağız diyor. İki gün sonra kurtarma paketleri açıklanıyor gibi olaylar oluyor, evet. Ama biz özellikle küçük yatırımcı, deneyimsiz yatırımcı olarak şimdiden ya bunlar böyle demelerine rağmen başka şeyler de yaparlar diye bir pozisyon almak son derece büyük risk almak olur.
Ve büyük risk ne zaman alınır?
O yüzden bekleyeceğiz.
Çok büyük bir kazanç ihtimali varsa alınır, değil mi?
Evet, varsa alınır, işte sermayenizin tamamını eritmeme pozisyonu varsa alınır, e, vesaire vesaire. Bu Fed'in e, bir şey kırıldığı halde ki şu anda çatırtı sesleri geliyor. Yani programın başında söylediğimiz şeyler aslında çatırdama sesleri. Bu bugün de kırılabilir, üç ay sonra, altı ay sonra da kırılabilir. Bu işler belli olmaz. Yani Bear Stearns işte Mart iki bin sekizde batmıştı. Asıl büyük kriz Ekim'de falan oldu gibi durumlar oluyor. E, bunu takip edeceğiz. Şu anda e, kırılgan ortam devam ediyor. Fed'in geri döndüğüne dair hiçbir işaret yok. Aksine e, şu anda e, türev piyasalarda da Fed'in gösterge faiz oranı, yani Fed Funds Rate'in Mayıs iki bin yirmi üç için görünen e, fiyatlaması yüzde beşler civarında çıkmış durumda bu son verilerden sonra. Yani e, belki bundan sonra iki değil üç faiz artışı da görülebilir Fed'den diye piyasa şu anda türev piyasaları fiyatlama yapıyor. Yani o yüzden bekleyeceğiz. Bir şeyler kırıldığı zaman da Fed nasıl açıklamalar yapacak, neler yapacak, açıklamanın da ötesinde ne tip önlemler alacak, buna bakacağız. Ee, mesela şu anda Q T nasıl gidecek ona da bakacağız. Bloomberg'ün o tuhaf haberinde sunduğu öneri şu: Q T'yi durdurun. Yani para yakmayı, dolar yakmayı durdurun e, ki e, bono piyasasında ekstra satış baskısı olmasın diye bir haber organı açıkça Fed'e çağrıda bulunuyor. Böyle e, tuhaf durumlarla karşı karşıyayız.
Hı hı.
O yüzden izlemede kalacağız. Yani çok risk almayacağız. E, portföyün çoğunluğunu e, dolarda bulundurmak güvenli bir hareket olur tercih edenler için. E, risk almak isteyenler de portföyün tamamını tehlikeye atmayacak, sermayenin tamamını eritme riskiyle karşı karşıya kalmayacak hareketler yapmalarında fayda var. Çünkü hakikaten çok tuhaf oynamalar oluyor piyasanın içinde.
Evet. Ee, şimdi kalan son dört beş dakikamızda biraz tabii kripto para piyasalarının derinine bakalım. Ondan önce e, biraz böyle şey, ironik olduğunu düşündüğüm bir yorumu okuyacağım. E, hocam, dünya ekonomisine yön veren ülkelerin içinde bulundukları ekonomik riskler diğer ülkeler tarafından biliniyor mu? Yoksa bir ülkedeki herhangi bir kriz diğerleri için sürpriz mi oluyor diye ben ironik bulduğum yorumu okumak istedim. Buna çok kısa bir yorum yapalım. E, ardından izleyicimizin Bitcoin için bir sorusu var, onu da yönlendireceğim.
Yani izleyicimiz aslında doğru bir noktaya parmak basıyor. Ben mesela Türkiye olarak bu durumların çok farkında olunduğunu zannetmiyorum. Hem yönetim katında hem de halkımız arasında. Halkımız daha çok dolar e, kuru nereye gidiyor ona bakıyor. Uzun süredir de sakin kalmasını olumlu bir şey olarak değerlendiriyor ama e, aslında hiç öyle değil. E, yurt dışında olan olaylar bizi de her an e, özellikle dolar kuru üzerinden ciddi sarsabilecek e, bir mahiyette, öyle söyleyelim.
Evet. Bir diğer sorumuz da Bitcoin, Bitcoin olduğundan beri herhalde hiç Fed'in faiz sopasını bu kadar üzerinde hissetmemişti. Ee, şu anda çok ciddi anlamda bu sopa onun önünde duruyor. Daha düşeceği çok yer var Bitcoin'in diye izleyicimiz kendi görüşünü belirtmiş.
Kendi görüşüm benim için.
İsterseniz ne dersiniz? Buradan devam edelim. Böylece kripto para piyasalarında kalan son birkaç dakikamızda konuşalım.
Şimdi kripto para piyasalarında da değişik bir durum oluyor. Çok ciddi işte borsalar satış yemesine rağmen kriptolar aslında tutunuyor. Yani on sekiz bin beş yüz on sekiz bin altı yüz desteği çok aşağıya gitmiyor uzun süredir. Burada direnmeye çalışılıyor. Ee, ama benzer olayların geçmişte de yaşandığını biliyoruz. Yani belli hatların çok uzun zaman tuttuğunu, tutulduğunu ama sonradan ciddi kırılmalar da gelebildiğini biliyoruz. Ciddi yukarı gidişler olduğunu da biliyoruz. Bitcoin piyasasında her şey olabilir. Bu e, şu andaki kuvvetli duruşun e, tek açıklaması şu: Bitcoin zaten, kripto varlıklar zaten çok hızlı bir şekilde düştüler. Ve hani bugün e, klasik piyasalarda bir kırılma olur mu, çatırtılar geliyor dediğimiz kırılmayı Bitcoin Luna olayıyla ve onun arkasından e, batan bazı merkezi e, kripto bankaları diyebileceğimiz kuruluşlarla yaşadı zaten. Yani o kırılmayı da yaşadı. E, o yüzden şu anda zaten çok dibe gitmiş olduğu için çok fazla gitmiyor ama bu e, izleyicimizin yorumunda olduğu gibi daha da dibe gitmeme olasılığını hani tamamen ortadan kaldırmış değil. Yine de dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle bu on sekiz bin beş yüz altı yüz bandı aşağı kırılırsa o zaman on yedi bin yedi yüz bandı çok önemli hale gelecek. Çok kritik bir destek hale gelecek. Orası da yitirilirse hakikaten iyi şeyler olmayacak. E, altında o kritik desteği e, yitirmiş durumdaydık Cuma günü. Orayı iyi takip etmek gerekiyor. Yukarı giderse de Bitcoin yirmi bin beş yüzde bir direnç var. Orası aşılıp yirmi bir yirmi iki bandının üzerine yerleşebilirsek daha az riskli olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu arada e, kapatmadan şunu da özellikle belirtmek istiyorum. E, haftaya yine önemli e, veriler, konuşmalar olacak. Fed üyeleri yine çarşamba, perşembe ve cuma günü konuşacak. Çarşamba günü hem İngiltere hem Euro bölgesi enflasyon verileri gelecek ve en önemlisi de Ee, çarşamba, perşembe Amerikan konut piyasası ile ilgili veriler gelecek. Bu çok önemli değil. En önemlisi şirket bilançoları her gün gelecek ve çarşamba günü Tesla'nın bilançosu gelecek. Kripto varlıklar için Tesla acaba Bitcoin sattı mı satmadı mı konusu çok önemli olacaktır. Ee, ve bir de bu geçen haftaki tuhaf gelişmelerden sonra piyasalar muhtemelen Amerikan hazine ihalelerine de, bono ihalelerine de bakacaklardır. Yani ne kadar talep geliyor, ne kadar faizle borçlanıyor Amerika diye. Bunlar da pazartesi, çarşamba ve perşembe günleri olacak. E, yatırımcılarımızın buna da dikkat etmeleri gerekiyor.
Hocam şimdi tam programı kapatıyoruz. Son bir iki dakika kaldı deyince izleyicilerimizden yorumlar daha fazla gelmeye başladı. O yüzden e, kırmak istemiyorum.
Bakalım.
Çok hızlı bir şekilde yanıtlarız. Şöyle bir iki tane yönlendirmek istiyorum. Demişler ki bizim, bizim enflasyondan kaçmak için kripto paralara yöneldiğimiz gibi Amerika'da veya diğer gelişmiş ülkelerde de aynı mantığa evrilecek bir süreç yaşanır mı? Ne dersiniz?
Şimdi kriptolar enflasyona karşı en kuvvetli araç ama kısa vadede değil, uzun vadede. Yani Amerika'nın son on yıldır enflasyonuna bakıp kriptoların son on yılda yaptığına bakarsanız Amerika'nın dolar enflasyonunu bile kriptonun çok ciddi şekilde ezdiğini görebilirsiniz. Ama kısa vadede kriptolar en riskli, özellikle kurumsal yatırımcılar için en önce terk edilebilecek varlıklar olduğu için kısa vadede böyle bir hareket beklemiyoruz açıkçası. Yani enflasyon yükseliyor, o yüzden kriptoya kaçalım diye bir hareket ne Amerika'da ne başka yerde çok beklemiyoruz.
Peki, o zaman F E D faize devam etse de, kırılmalar yaşansa da ya da F E D faizden dönse bile her iki durum da altına yaramaz mı? Günün sonunda altında kalmaya devam etmek mi mantıklı olur diye sormuş izleyicimiz.
Altın için de Bitcoin için geçerli olan, kripto varlıklar için geçerli olan şey aynen geçerli. Yani bu altın ve Bitcoin ya da Ethereum, bu sınırlı arza sahip olan varlıklar doların alternatifidir. Dolar kuvvetlendikçe, yani D X Y endeksi yukarı gittikçe, orada da destek şu anda on bir, on bir buçuklar civarında ama direnç şu anda yüz on altıya çıkmış durumda. Yani bir kanal içerisinde hareket ediyor ve yüz on altıya da tırmanabilir olumsuz gelişmelerde. Ve yüz on altıya tırmanırsa bu her şey için kötü. Yani hem altın için, hem gümüş için, hem bitcoin için, hem diğer kripto varlıklar için.
Peki, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Çok keyifli bir sohbet oldu yine.
Ben çok teşekkür ederim.
Haftanın başında izleyicilerimizi de bilgilendirmeye çalıştık hocam.
Aynen.
Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim size.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Siz de. Evet efendim, yeni haftaya başlarken kripto para piyasasını ve küresel piyasaların gündemi ne olabilir, nelere dikkat edelim, hepsini sizler için toparlamaya çalıştık. Teşekkür ediyorum sizlerin de kıymetli katılımlar için. Haftaya yine görüşeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.